Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte oğlumla e, ilk videomuzu çekeceğiz. E, yine
Merhaba arkadaşlar.
evet, bu da benim oğlum işte. Lan dursana, nereye gidiyorsun? Gitme. Gel şimdi biraz başlangıcı yapalım.
Tamam baba. Nereye gideyim baba?
Evet arkadaşlar, e, Adopt Me videosunu beğendiyseniz, yani bu videoyu beğendiyseniz bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da, yani kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oğlum neredesin?
Merhaba. Buradayım baba, dondurma alıyorum.
Anca dondurmaya sen zaten.
Tamam baba ya, yemiyorum. Allah Allah.
Gel bakayım, seni elime alacağım. Bebek gibi taşıyacağım seni.
Niye ya?
Buraya gel.
Gitmiyorum arkadaşım, git.
Anca acık zaten. Gel bakayım.
<laughs>
Neredesin?
Arkandayım baba.
Sırtıma atla. Atladın mı?
Atladım. Atladım.
Şimdi bu ilk başta.
Sıkıldım baba ya.
Tamam oğlum.
Acıktım zaten.
Tamam oğlum. Ben şimdi seni oyun parkına götürüyorum. Hoppa hop, zıpladık.
Tamam baba.
Şimdi sana da dondurma vereceğim. Hıp hızlı koşacaksın oğlum.
Tamam baba.
Al sana. Ay pardon, ben yedim, özür dilerim. Olsun, ben sana bir tane daha var.
Tamam baba.
Ee, give item from backpack bu. Yes. Aldın mı oğlum?
Bakayım baba. Aldım baba. Atlayacağım diye.
Tamam oğlum.
Oo baba, çok hızlı koşuyorum baba.
Neredesin oğlum?
Baba kaybolacağım baba. Baba.
Oğlum neredesin?
Baba.
Heh.
Uçuyorum baba. Baba yakalayamazsın beni.
Tamam oğlum, buldum seni.
Hayır hayır hayır.
Tamam buldum. Oğlum çok hızlısın oğlum.
Baba çok hızlıyım baba.
Ben de çok hızlıyım.
Baba. Baba beni yakalayamazsın.
Oğlum. Baba.
Baba. Bacağım kırıldı baba. Baba bacağım kırıldı.
Oğlum bir sus, bır bır konuştun zaten.
Baba bacağım kırıldı.
Oğlum buraya gel bakayım. Gel şimdi şöyle orta.
Baba değişik şeyler oluyor bana. Baba neredesin?
Oğlum yanıma gel.
Tamam baba.
Şimdi arkadaşlar şöyle. Hı, tamam.
Baba sana araba alayım mı?
Oğlum neredesin ki bilmiyorum ben seni.
Arkandayım baba, sen nasıl uçuyorsun?
Sırtıma atla.
Atlıyorum baba. Baba gitme.
Atla.
Atladım baba.
Şimdi bak. Hemen <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Sen hemen acıkıyorsun, susuyorsun.
Evet baba.
Tamam, ben şimdi sana limonata vereceğim. Susuzluğun gider. Oh, ferahlarsın.
Tamam baba.
Ee, şimdi şöyle yapalım. Give item from backpack. Food.
Aldın mı limonatayı?
Aldım baba.
Tamam iç şimdi lıkır lıkır.
Lıkır lıkır içiyorum baba.
Şimdi
Oh, kafana da dökeyim az.
arkadaşlar bu bölümde işkence çekiyoruz oğlum yüzünden. Her istediğini yapıyoruz, evet. Tabii ki de şaka yapıyorum. İşkence falan yok. Baba oğlum çok hızlıyız.
Yani. Baba şimdi nereye gideceğiz?
Sen limonatanı bir bitir. Yüzde seksen şu an.
İçtim.
He, ben sana bir tane daha vereceğim o zaman. He tamam.
Çok çok acıkıyorum ya baba.
Tamam oğlum ya, sen zaten açsın aç.
Niye öyle diyorsun baba?
Seni kırmak için demedim oğlum.
Tamam baba, içiyorum.
Şimdi buradan bir sürü tek he, healing apple.
Sağlık elması baba.
Oğlum İngilizcem benden iyi vallahi, helal olsun sana.
Tabii baba.
<laughs>
Komşularıma yardımcı oluyordum eskiden.
Alperen oğlum bak şimdi. Beni iyi dinle.
Efendim baba. Dinliyorum.
Sakın yaramazlık yapmayacaksın, tamam mı?
Tamam baba.
Çok baba diyorsun, bir de buna çok sinir oldum, tamam mı?
Tamam lan eşek sıpası.
<laughs> Tamam bundan sonra baba de.
Baba. Baba bana araba alacak mısın?
Alacağım, senin araban var. Şimdi sen uyku istersin. Gece oldu.
Aynen baba, beni uyut.
Kamp isteme, kamp isteme.
Kamp isteyeceğim baba, görürsün.
Hayır, uyku isteyeceksin.
Uyku ya.
Ben seni tanıyorum.
Hiç uykuyu sevmiyorum baba ya.
Ne yapalım oğlum? Her insanın uykusu gelir. Hadi iyi uykular.
Uyuyayım şurada. Sabah olmuş ya.
Oğlum iyi uyuyabildin mi?
Evet baba ama burası biraz hiç rahat edemedim yani. Bu ne biçim yatak ya?
Okulda yani.
Şikayet edeceğim.
Acıktın mı?
Evet baba.
Aç!
Açım baba ama benim sandviçim var bir tane.
Tamam, ben buradan sınırsız beleşe elma alacağım. Hem de öğretmen elması. Öğretmenin elması.
Baba sağlık elması daha iyi değil mi ya?
Ya oğlum.
Ama altın elma.
Sen hastalığını...
Doydum baba, ben doydum.
Gel bakayım. Yanıma gel.
Neredesin?
Gel bakayım, sırtıma atla.
Atladım.
Ben bu yükü nasıl çekiyorsam.
Ben birazcık da hoca elması yiyeyim. Hoca olurum belki.
<laughs> İnşallah olursun oğlum.
Baba yiyeceğim, bayağı yiyeceğim ya bu elmalardan.
Büyük adam olacaksın. Ye ye aç.
Sensin baba ya. Bana aç. Baba bana yumurta al. Hayvan istiyorum ben.
Ee, bilmem alsam mı ki? Arkadaşlar o bizim oğlumuz tabii ki de alalım.
Babacığım.
Kaçlıktan alalım?
Aynen baba.
yedi yüz elli param.
Param bol baba ya senin.
Ya oğlum.
İşte param bitmiyor baba.
Oğlum ya. Öf. Tamam ben oğlumu kırmam. Bu kaçlıkmış? Petekmiş bu altı yüz. Evet şimdi oğluma gözünüzün önünde yedi yüz ellilik Aussie eki alıyorum. yüz üç. Bundan garanti ultraları çıkar. Şaka yaptım. Common da çıkabilir. On common.
<laughs> Ne kadar şanslısın ya.
Ya oğlum bak. Bak oğlum bak ben param biriktirim. Bir dahaki bölümde sana rare alayım, tamam mı?
Tamam baba.
Bak bu kral yumurtası.
Ne kadar baba bu?
bin dört yüz elli lira ama senin için kıyarım paraya.
Baba keşke paramı sana verebilsem.
Ee, <laughs> olsun.
Benim de azıcık param var ama. Şimdi ne yapıyoruz baba? Beni eve götürecek misin yeni evime?
Ya götürürüm de.
Ben uzun zamandan beri tek başıma kedimle yaşıyorum. Hatta kedimi de getireyim buraya.
İyi tamam.
Kedim de geldi. Kedim nerede ya? Heh, geliyor arkamızdan baba.
Gelsin.
Kedim bile büyüdü. Benim benden daha uzun kedim.
Ben de hangi hayvanlar bak. Oğlum bak bende Shiba var. Emu var.
Baba bana hayvan versene.
Bak bende bir sürü monkey var oğlum.
Baba bana birazcık hayvan ver onlardan. Onun gibi.
Tamam bak sana trade atıyorum. Kabul et.
Tamam baba.
Ettin mi oğlum?
Attım baba. Bana şiba falan verebilirsin.
Shiba verdim ve aşağı iniyorum ve right. Ne veriyorum sana biliyor musun? Dingo veriyorum. Hem de right dingo.
Oo, binebiliyor mu baba bunlara?
Evet binebiliyorsun oğlum. Bak bir de sana full grown bir tane monkey verdim.
Oha.
Bakayım başka full grown var mı?
Uf ya.
Yok oğlum ama pastin verdim bir de akep yap.
Tamam baba. Tamam baba, çok mutluyum ya.
Tamam oğlum. Ee, akep yap. Yaptım.
Baba niye niye gelmedi baba bunlar?
Abi bir bekle.
Bekliyorum. Geldi baba.
Az bir bekleyeceksin.
Tamam baba, bekliyorum.
Oğlum hala kabul etmedin.
Ettim baba.
Akep'e bastın mı?
Bastım.
Süresi var orada. Neyse biz onu... Heh tamam kabul etti.
Geldi baba.
Evet. Şimdi videoyu sonlandıracağız. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Oğlumla bugün güzel bir gün geçirdik.
Bay bay.
Bay bay.